Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 11 Kasım 2020. Moral bozan taşeron açıklaması geldi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan arkadaşlar. Bunu videolaştırmak istedik. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi, kamuda çalışan taşeron işçiyseniz, kamu işçisiyseniz, belediyede çalışan işçiyseniz, TYP çalışanıysanız size özel videolar üretiyoruz arkadaşlar. Hiçbir gelişmeleri kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından taşeron işçilerle ilgili bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Söz konusu açıklamada öğretmen evleri, akşam sanat okullarında çalışan personellerin kadroya geçirip geçmeyeceği hakkında yanıt verildi. Detaylara giriyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde taşeron işçilerin kadro meselesi hakkında bir soru önergesi verildi arkadaşlar. Muğla Milletvekili Avukat Burak Erbay tarafından Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un cevaplaması için verilen soru önergesinde öğretmen evlerinde çalışan taşeron personel olup olmadığı, taşeron personellerin kadroya geçirilip geçirilmeyeceğine ilişkin bir soru soruldu. Soruya Bakan Selçuk şu yanıtı verdi arkadaşlar. Bakanlığımıza bağlı toplam 553 öğretmen evi ve akşam sanat okulu bulunmaktadır. Öğretmen evi ve akşam sanat okullarında toplam 2167 belirsiz sözleşmeli işçi personel çalışmaktadır. 696 sayılı KHK'nın yürürlüğe girdiği tarih itibariyle 1978 belirsiz süreli işçi personel çalışmaktadır. Hiçbir personel kadroya geçirilmedi. Öğretmen evi ve akşam sanat okullarının 696 sayılı KHK kapsamında olmamaları nedeniyle bu kurumlarda hizmet alım yoluyla çalışan 1963 işçi personelin kadroya geçirilmesi söz konusu değildir. Öğretmen evi ve akşam sanat okulunda hizmet alım yoluyla çalışan 1963 işçi personelinden hiçbirisi kadroya geçirilmemiştir. Bakan Selçuk söz konusu açıklamada öğretmen evi ve akşam sanat okulları bünyesinde çalışan işçilere kadro verilmeyeceğini yanıtladı arkadaşlar. Ekranda da yazıyı görüyorsunuz. Sizlere bu yazıyı bir okuyalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Haber maalesef olumsuz arkadaşlar. Muğla Milletvekili Avukat Burak Erbay'ın esas numaralı yazılı son önergesine ilişkin bilgi. 25.02.2020 tarihi itibariyle bakanlığımıza bağlı toplam 553 öğretmen evi ve akşam sanatmaktadır. 696 sayılı KHK'nın yürürlüğe girdiği 24.12.2017 tarihinde toplam 543 öğretmen evi ve akşam sanat okulu bulunmaktadır. Öğretmen evi ve akşam sanat okullarında toplam 2167 belirsiz süreli sözleşmeli işçi personel çalışmaktadır. 696 sayılı KHK'nın yürürlüğe girdiği 24.12.2017 tarihi itibariyle 1978 belirsiz süreli işçi personeli çalışmaktadır. Öğretmen evi ve akşam sanat okullarının 696 sayılı KHK kapsamında olmamaları nedeniyle bu kurumlarda hizmet alım yoluyla çalışan 1963 işçi personelinin kadroya geçirilmesi söz konusu değildir. Öğretmen evi ve akşam sanat okullarında hizmet alım yoluyla çalışan 1963 işçi personelinin hiçbiri kadroya geçirilmemiştir.
696 sayılı KHK'nın 127. maddesi ile 375 sayılı KHK'ya eklenen geçici 25. maddeye dayanılarak hazırlanan 01.01.2018 tarihi resmi gazetede yayınlanan usul ve esasların kurum ve bütçeler itibariyle kapsamının belirlenmesi başlıklı 3. maddesinin 3. fıkrasında yer alan sosyal tesisler gibi yukarıda belirtilen bütçeler dışındaki kaynaklardan karşılanan 4734 sayılı kanun ve diğer mevzuattaki hükümlere uyarınca personel ve çalıştırılmasına dayalı hizmet alım sözleşmeleri uygulamanın kapsamı dışında tutulur. Hükmü gereği öğretmen evi ve akşam sanat okullarının kamu sosyal edildiklerinden bu yasanın kapsam dışında kalmaları nedeniyle söz konusu kurumlarda çalışan 1963 personel kadroya geçirilmemiştir açıklaması yapmış. Evet arkadaşlar, moral bozan bir açıklama, maalesef kadro yok diyor. Burada çalışan binlerce işçiye diyorum ve ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Taşeron işçiyseniz, kamuda çalışan işçiyseniz kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özellik gelişmeyi YouTube'un tek kanalıyız, kaçırmazsınız diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.